Bakın kimin diyor Allah? İbadeti, iyilikleri, hizmetleri, hayırları fazlaca gelirse kurtulur. Demek ki insanın arkadaşlar iyi olmayan tarafı da olacak. Şimdi cenazeye gelindiği zaman işte soruyorlar ya bu adamı nasıl bilirsiniz? Ya o adamın iyi bildiğim taraf var, kötü bildiğim taraf var. Ben kötü bildiğim tarafı Allah'ın affına veya cezasına, o Allah'a kalmış bir konu. Oraya ben burnumu sokmam. Ben en iyi noktası içtiğim çayına bakarım, son tebessümüne bakarım veya bir fakire yapmış olup bir kıyağa bakarım veya camide beraber omuz omuza kıldığımız son namaza bakarım. O kalemden dalarım, derim ki iyi adamdır. İnsanoğlu hakkında tam notu ne melekler ne peygamberler verir. Sadece Allah verir. Cennetlik diyecek olan da Allah, cehennemin dibine diyecek de sadece Allah'tır.